Him quietly.
Şunun gırtlağı burada yapıştık mı?
You put on his clothes.
Vay adama.
That's
At dolaba at. Yani adamı dolaba koyacağız. Anladık.
right. They won't find him anytime soon.
Aşçı abi gel buraya. Anlamış. Seninle işimiz var. Yes. Sen dondurucuya. Biz de zehiri koyalım yemeğin içine. Yes.
Bu kadar basit.
Merhaba. Sinsi sinsi geldik. Evet. Elemanı bulduk ve öldürdük. Bitti.
Merhabalar, ne haber lan? Ver. Tüp var şurada.
Çok iyi lan. Aşağıda mevzuyu çıkardı. Dur dolaba koyayım.
Once again, great work, Initiate. This exercise.
Şimdi.
Hı, bu kadar. Tertemiz işçilik abi.
Biz de girelim ardından. Evet. Merhabalar komutanım. Kapıyı kapat. Kapıyı, bak, kapıyı kapatsın. Geliyorum, bekleyin. Sen şimdi nane yemedin mi? Zınk. Polonyalı yerde. Şşt, sus. Lan it sussana. Buraya gel. Yavşak seni. Hmm, lan seni. Şimdi ben seni bir sandığa sokayım da gör.
Target down. You did it. Now head towards an exit.
Götür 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 götür. Hadi bakayım. İçeri. İçeride bir sandık var. Evet. Bu tarafta.
Hop gitti. Şimdi buradan tüymemiz lazım. Sessiz sedasız.
So what does our friend look like?
Aha. Lavuk kalkmış ayağa.
We got a situation.
Merhaba.
Get ready to rock and roll.
Allah Allah, kim yapmış lan?
Command, area is clear.
Vallahi ben de görmemişim.
Please advise. Over.
Şuradan sıvışmam lazım. Sıvışmam. Bir şey yok, bir şey yok. Ben bir şey görmedim abicim.
You know what's going on here?
Ben de askerim yani neticede.
Somewhere.
Ben bir bakayım dışarıya da geleyim.
Answer me when I'm talking to you.
Kaç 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 kaç. Oh be.
You know that guy who flew in from Moscow?
Karıyla konuşuyor. Yes ve görev biter.
Congratulations, Agent.